İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreme nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir dül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kütlemiş el dibiyim annem çiğner asarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, tasarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsümde bir serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dışı kalmış canavar. Arkadaş, yurduma çatlara uğratma sakın. Siper et gövdemi dursun bu hayasız yıkın. Doğacaktır sana vaat ettiği dünler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diye reddetme. Tanı, düşün altındaki binlerce defasız yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanım, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Tim bu cennet vatanının uğruna olmaz veda. Süeda fışkıracak toprağa çıksan süeda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin nabedimin dövsün namahrem eli. Bu ezanlar saadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inemelim. O zaman vezile bin secde eder varsa taşım. Her hamdan ilahini boşanıp Yaşım. Fışkırır ruhu mücerret bir yerden naşı. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklarda be ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.